Hatay Asil Gönüllüler ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği yeni yılda kimsesiz vatandaşları unutmayarak 100 aileye erzak yardımında bulundu.
Bulguru da getirelim.
Dernek binasında düzenlenen erzak dağıtım etkinliğinde konuşan Hatay Asil Gönüllüler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Meryem Çekmen, derneklerinin yeni kurulmasına rağmen birçok etkinlikte bulunduğunu ifade etti. Dini ve milli bayramlarımızı hiçbir mezhebin ve siyasi görüşün önemi olmadan derneğimize yakışır bir şekilde Hatay halkına sunmaktan mutluluk duyuyoruz diyen Çekmen, yeni bir yıla girerken ihtiyaç sahiplerini de unutmadık. Elimizden geldiğince 100 ailenin evlerine katkıda bulunduk diye konuştu.
Yeni bir yıla girerken ihtiyaç sahiplerini de unutmadık. Elimizden geldiğince 100 ailenin evlerine de katkıda bulunduk.
Emeği geçen herkese teşekkürlerini ifade etmeyi ihmal etmeyen Çekmen, 2015 yılının sevgilerin birleştiği, barış ve huzurun hakim olduğu bir yıl olması dileğinde bulundu.